Derneği Genel Merkezi ve 81 ilimizin ve ilçelerimizden gelen şube başkanlarımızla beraber Genel Merkez Sekreterimiz İsrail'in zulmü altında inleyen Filistinli kardeşlerimizin acısını paylaşmak üzere ve İsrail'i telin etmek üzere basın açıklaması yapacaktır. Kendisine mikrofonu arz ediyorum.
Değerli basın mensupları, bugün Filistin'de dünyanın gözleri önünde telafisi olmayan acılar ve eşi benzeri görülmemiş insanlık dramları yaşanmaktadır. Filistin'de 75 yılı aşkındır devam eden sistematik zulüm ve katliam 7 Ekim 2023'ten itibaren artık soykırıma dönüşmüştür. Kana, talana, işgale doymayan Siyonistler her geçen gün Filistin'de işgali genişletmeye devam etmektedirler. İsrail 7 Ekim'den bu yana uluslararası toplumun ve kuruluşların tepkilerine rağmen Gazze'de Filistinli kardeşlerimize yönelik uluslararası hukuku ihlal eden şiddetli saldırılarına ara vermeksizin devam etmektedir. Yerleşim yerlerine saldırarak soykırım suçu işleyen İsrail, kundaktaki bebekleri, masum çocuk ve anneleri, canlı her ne varsa dünyanın gözleri önünde vahşice katletmektedir. Muhterem basın mensupları, Gazze ve Kudüs başta olmak üzere Filistin'in asıl sahibi olan kardeşlerimize yönelik her türlü hak ihlalleri yapılmaktadır. Uzun süredir İsrail eliyle dünyanın en büyük açık cezaevi haline dönüştürülen Gazze, son saldırılarla dünyanın en büyük mezarlığına dönmek üzeredir. Müslümanlar için kutsal sayılan Ramazan bayramında dahi saldırılarına ara vermeyen İsrail, bugüne kadar 110 bin ton bomba kullanmıştır. Kelimelerin anlatmakta kifayetsiz kaldığı vahşet nedeniyle şehadete ulaşan kardeşlerimizin sayısı son verilere göre 40 bini aşmıştır. İsrail hiçbir ayrım yapmadan hastanelere, sivil yerleşim yerlerine, ibadethanelere, uluslararası yardım kuruluşlarının bulunduğu bölgelere dahi havadan ve karadan saldırmakta ve katliamlara devam etmektedir. İnsani yardımların bölgeye girişine izin verilmemesi nedeniyle başta bebekler ve çocuklar olmak üzere binlerce Filistinli temel gıdaya, temiz suya ve tıbbi malzemelere erişememektedir. Birleşmiş Milletler Koordineli Uluslararası Kuruluşların bölgede yaptığı incelemelere göre Gazze'de nüfusun %70'i ölümcül açlıkla mücadele etmektedir.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Masum insanların evleri, arazileri, bağ ve bahçeleri gasp edilmekte, sürgün, işkence, tutuklama ve katledilmeye maruz bırakılmaktadır. Kardeşlerimiz açlık, kıtlık ve ölümlerle imtihan edilmektedir. Değerli basın mensupları, dünyanın ve 2 milyara aşkın nüfusuyla İslam ümmetinin gözleri önünde büyük bir zulüm yaşanmaktadır. Bizler zulme sessiz kalan dilsiz şeytandır diyen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Filistin meselesi de ümmetin ortak meselesidir. Mescid-i Aksa ve Kudüs Müslümanların ortak değeridir. Bu bilinç asla kaybolmamalı ve nesiller boyu diri tutulmalıdır. Gazze'de katliamların durdurulması için başta İslam dünyası olmak üzere herkes üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmeli. Bu Siyonist vahşet durdurulmalıdır. Gazze üzerindeki abluka kaldırılmalı, kırılmalı ve acil olarak insani yardım ulaştırılmalıdır. Kıymetli basın mensupları, Evrensel Hafızlar Derneği olarak 81 ilimizden tüm şube başkanlarımızla toplandığımız Hazreti Mevlana'nın huzurundan, Konya'dan şunu bir kez daha haykırıyoruz. İsrail tüm insanlık için bir tehdittir.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Kadın, çoluk çocuk demeden Filistinlilere katleden İsrail zulmünü lanetliyoruz. 7 Ekim'den bu yana şehit edilen yüzlerce hafız, din görevlisi başta olmak üzere bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'nın ve Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu bir kez daha ilan ediyoruz.
Gazze'ye selam, direnişe devam.
Gazze'ye selam, direnişe devam. Gazze'ye selam, direnişe devam. Gazze'ye selam, direnişe devam.
Gazze'de bir nesli katlediyorlar. Tarih bu zulmü asla unutmayacak. Alışmayacağız, susmayacağız, durmayacağız. Filistin halkına selam olsun. Dünyanın dört bir yanında asrın en büyük zulümlerinden birinin yaşandığı Gazze için harekete geçen vicdan sahibi herkese selam olsun. Sözümüzü Kassam Tugaylarının zaman zaman paylaştığı Yusuf Suresinin 21. ayeti ile bitiriyoruz. Allah emrini yerine getirmeye kadirdir. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun.
Amin.